seviyor da karşılık alamıyor var. Bir de sen birine sevgi vermişsin ve zanda almışsın ama terk etmiş.
Hı. Ha.
Sen onu hala öyle seviyorsun ki gelse de seviyorsun, gelmese de sen ona o sevgiyi verdin bir de karşılığını aldın ya ama artık alamıyorsun.
<laughs> Oh.
Ama o orada var olsun yeter. Ama yine de seviyorum, koşulsuz seviyorum. Yani ne olursa olsun beni sevse de seviyorum, sevmese de seviyorum.
En en güzeli de bu. Heh.
Bana kötü dese de seviyorum. İşte gerçek aşk seni mecaziden tak taşıyacak.
Feyza, onun gerçekten bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Onu gerçekten seviyorsan gitsin birisiyle evlensin, mutlu olduğunu gör, mutlu oluyorsan gerçek sevgi vardır sende.
Her şeye rağmen.
O kadar seviyorum. Tamam mı? Bu kadar nettir. Bu kadar nettir. Seviyor musun? Seviyorum. Öyle de olsa seviyorum. Öyle de olsa seviyorum ya. Bu kadar bitti.
Varlığına şükürler olsun.
Bitti. Gerçek sevgi bu. Tamam mı? Gerçek sevgi budur. İşte hani bana böyle davrandığı için seviyorum. Şöyle olduğu için seviyorum. Böyle yaparsan seni severim. Böyle yapmazsan seni bırakırım. Böyle yapmazsan senden uzaklaşırım. Güle güle. Ya koşul koyuyorsan şeytanınla zaten bir taraftan anlaşma yapıyorsundur o zaman. Tamam mı? Hele hele o şeyden fena fillah'tan çıktığın zaman, varlık alanına geçtiğin zaman Feyza seviyorsun. Her şeyi seviyorsun. Tamam, her şeyi seviyorsun. Ya onu da seviyorsun, bunu da seviyorsun. Sana bağıranı da, sana çağıranı da, sana kızanı da, seni çok seviyorum diyeni de seviyorsun. Ama şöyle bir şey oluyor. Diyorsun ki bu yani seviyorum ama genelde pek yakın olmayı tercih etmiyorum. Çünkü bunun hani tercih edecek bir şey yok benim yanımda. Ama seviyor musun? Seviyorum. Neden? Çünkü gerçekten seviyorum ya. Benim yani o ben. Ben ondan onu oynamayı seçmişim. Ama şu an burada ben öyle bir şeyde hani örnek veriyorum şimdi. Ne dedik? Tekrar başa gelelim. İman edenler ve etmeyenler var. Değil mi? Şimdi sapkınlar var. Şimdi sapkın çıkmış benim karşıma. Sapkın da ben değil miyim? Ondan da onu oynamıyor muyum ben? Ben daha önce karşıma o sapkın neden çıktı? Benim sapkınlığımı bana gösterebilmek için, ayna olabilmek için o role girmedi mi Feyza? He? Çok büyük bir rol olmamış mı filmde? En büyük rol kötüleri oynamaktır. İyiyi herkes oynar. Sen bugün film çekiyorsun. Hadi gir bakalım kötü rol oyna. İyi rol mü oynayacaksın, kötü rol mü oynayacaksın dediler. Hangisini oynayacaksın?
İyi oynamak çok kolay.
İyi.
Ama hadi bakalım kötü rolü oynasana sen.
Tecavüzcü Coşkun gibi odun ye sokakta kafana.
Tamam. Şimdi ben de sana şunu söylüyorum o zaman. Bütün hepsinden oynayan benim. Daha deminki Ayşe abla gibi. Ayşe ablayı oynadım. Onun yerinde olsaydım böyle. Şimdi o sapkın dediğim, bilmem ne dediğim, onun da fıtratı bu. Rabbim onda da bana ayna olması için yaratmış. Benim diğer nefslerime aynalık etmesi için, sapkınlığını göstermesi için. Orada onu gösterecek ki yoksa o sapkınlığını nasıl görecek? Rabbinden uzaklaşmış olduğunu nasıl görecek? Hayatı nasıl sorgulayacak yoksa? O var olmasaydı. Herkes iyi olsaydı. O zaman tekamül nasıl olacaktı? Ben kendimi nasıl bulacaktım? Öyle bir şey olmayacaktı ki. Sen bugün oyun oynamak için oyun oynadığında, maç yaptığında kazanan ve kaybeden olmayacak mı? İki takım olmayacak mı? Tek takım oynayabilir mi maç? Maç olur mu o zaman? Olmaz. Demek ki maç oynaması için iki takımın olması gerekiyormuş. Demek ki burada da bir şeyin olabilmesi için iki taraf olması lazımmış. İman edenler ve sapkınlar. O zaman sapkınların var edilme amacı neymiş? İman edenlerin iman edebilmesi için sapkınlar var edilmiş. O zaman onların varlıklarına şükürler olsun Feyza. Bu kadar basit. Ben onları elbette severim. Fakat oyunun içinde, burada sapkınlar olduğunu bildiğim için zarar gelmesini ister miyim? O görevini yaptı, bitti, eyvallah. O yüzden onunla çok fazla yakın olmak istemiyorum. Bitti benim için, bendeki görevi. Bu beden için karşımdaki görevi bitmiştir dedim. Ve kenara çekildim. Bu kadardır. Ama onu hiçbir zaman yargılamam. Varlığına şükürler olsun senin derim. Senin sayende ben bu noktaya geldim. Sen bana bunu yapmasaydın ben bunu göremeyecektim derim.